Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Senin adın neydi?
Efendim soyadım Orhan.
Kanalımı beğenip
Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutma. Tamam.
Sizi çok seviyorum.
Bugün ne oynayacağız? Neydi bunun adı? Bowling. Hadi bakalım. At bakalım hadi. Vurabilecek misin?
Evet, önce kırmızıyı yutacağım.
Dur. Çocuğa dikkat et. Çocuğa dikkat et. Yıkamadı.
Koltuğun arasından geçiyordu.
Şimdi geçmiyor. Biraz geri çık, geri çık, geri geri geri. Geri çık. Çocuğa da dikkat et. Bak çocuğun eline dikkat et. Biraz öbür tarafa git. Öbür tarafa git.
Evet, önce kırmızıyı yutacağım.
Tamam. Hadi yık bakalım hadi. Yıkıldı. Oo, kazandın sen. Hadi bir daha.
Devrildi.
Hadi bakalım.
Devrildi yutacağım.
Yıkamadı. Ortaya doğru at. Öyle kenara atma.
Koltuğun arasına değil.
Arkaya mı gitti?
Evet, artıya gitti.
Alabildin mi?
Ne var? Ayağım vuruyor.
Alamadın mı?
Alırım ben.
Kız <laughs> arıyorum da altında. Nasıl çıkacaksın şimdi oradan? Arkadaşlar Ervanur bak nereye girdi? Koltuğun altına girdi. Oraya çık hadi. Topu aldın mı?
Aldım.
İyi, aferin. Oraya yastık koyalım. Bir daha girmesin oraya. Dur. Heh, uf. Şunu koyalım böyle girmesin. Tamam.
Bu yıkıktı.
Tamam hadi geç oraya. Geri çık biraz. Dur, çocuğa dikkat et çocuğa. Hadi bakalım at bakalım. Oo, yine vuramadın. Biraz ortaya doğru at, ortaya.
Biraz yaklaşık durayım, atamıyorum.
Geri çık, geri çık biraz, geri çık. Biraz böyle ortaya, sarıların olduğu yere doğru at.
Tamam, birazcık yaklaşık.
Hadi bakalım at. Tamam. Hop oley. İkinci devrildi.
Evet.
Şimdi sıra sarıda.
Evet, sonra mavileri.
Evet. Hadi. Oley. O da yıkıldı. Al gel bakalım topu. Ben buraya geçeyim. Topu ben sana atayım, tamam mı? Şöyle geçeyim. Biraz geri çık ama olmaz öyle.
Tamam. Biraz sayıyı birazcık yaklaşık
Hadi at bakalım. At bakalım hadi. At bakalım. Oley. Sen oraya geç, ben sana atacağım. Sen kalkma.
Oley, o da yıkıldı. Kaldı iki tane.
Evet. Diğeri de mavi.
Oley, bu da yıkıldı. Sen her attığını vuruyorsun ya maşallah. Hadi onu da at. Oo, yıkılmadı.
Biraz ciddi uzaklaşacağım. Ama.
Oley, olmadı. Sen öyle hep yat orada, hiç kalkma sen. Oley, bak biz abanla oyun oynuyoruz. Tamam, bu yeter.